Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. Yeni bir 90 artı programında Özcan Pehlivanoğlu Üstadım'la birlikteyiz ve yaklaşmakta olan karşılaşmaların TFF 1. Lig'deki 16. hafta maçlarının maç öncesi tahminlerini ve maçın havası nasıl olur bunları konuşmak üzere bir araya geldik. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Akın Bey. Bizi seyreden seyircilere de saygı ve selamlarımı sunuyorum. Çünkü onlar seyretmeseler bizim bu programın bir anlamı kalmaz. Bize değer verip seyrettikleri için de hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimize ve tabii bu arada abone olmayanlara da bir abonelik çağrısı yaparak programımıza başlayalım efendim. Gençler Birliği Denizli Spor ve Kocaelispor Erzurumspor karşılaşmaları hocam başlayacak 16. hafta ve istersen ilk önce Gençler Birliği Denizli maçını konuşalım. Yarın saat 20'de Ankara'da karşılaşacak iki takım.
Şimdi Denizli Spor'da bir takım problemler var. Fatih Tekke de bu problemleri çözebilecek bir durumda değil. Yani o düzeyde bir teknik adam olmadığını ben görüyorum, düşünüyorum. Onazi ile de ilgili bugün karşılıklı anlaşarak yollarını ayırmışlar ve Onazi bütün alacaklarını silmiş. Onazi Türkiye liglerinden tanıdığımız bir futbolcuydu. Gençler Birliği geçen hafta Bandırma'yı yendi. Şimdi daha az sorunlu olan Gençler Birliği Ankara'da bu yani sahaya futbol koymak konusunda büyük sıkıntı yaşayan, aslında çok iyi oyuncuları var Denizlispor'un. Fatih Tekke de bu işin ilacı olamadı bir türlü. Bu maçta Gençler Birliği'ni favori görüyorum Ankara'da.
Hocam Kocaeli'de Kocaelispor Erzurumspor maçı var. Erzurumspor artık böyle bir şampiyonluk havalarını yavaş yavaş hissetmeye başladı. Ona motive olmaya çalışıyor. Kocaelispor'da işler kötü gitmiyor, kötü gidiyor ama şöyle bir şey var. Sanki böyle bir dönüş yapma çabası da var Kocaelispor'da ve Erzurum maçında bunun için bir fırsat gibi görmeye çalışıyorlar ama güçleri yeter mi bilmiyorum.
Evet, bence yapamazlar. Yani Kocaelispor şu anki haliyle ve kadrosuyla bu lig için hafif kaldı. Erzurumspor'un son hafta oynadığı maçlara ve aldığı skorlara bakarsak Erzurumspor Kocaeli'ni Kocaeli'de yenebilecek bir kadroya sahip. İyi maç olur ama yani benim bu hafta da Manisa FK'ya yenildi Kocaelispor. O maçı izledim.
Yani Kocaelispor için ümit verici şeyler söyleyemiyorum. Tabii büyük camia, futbolda bir geçmişi var Türkiye futbolunda, Türk futbolunda. Taraftarı da müthiş, muazzam. Yani bunlarda hiçbir şey yok, tartışılacak bir konu yok ama olmuyor bir türlü. Bu maçta da sahada aynı o tat vermeyen, bölük pörçük, ne yaptığını bilmez, yani oyuna ağırlığını koyamayan bir Kocaelispor izleyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü artık Erzurumspor'un oyuncuları hem Süper Lig görmüş hem de TFF 1. Lig'de şampiyonluk görmüş oyunculardan müteşekkil çoğunlukla. Onlar artık Kocaelispor gibi bir deplasmanda nasıl oynamaları gerektiğini biliyorlar. Yani teknik adam ne söylerse söylesin onlar da kendilerinden bazı şeyleri sahaya yansıtacaklardır diye düşünüyorum. Bu şekilde her iki takıma da baktığımızda ben Erzurumspor'un deplasmanda da olsa Kocaelispor karşısında bu maçta favori olduğunu düşünüyorum.
Hocam malum bu hafta 3 karşılaşma birden oynanacak. Tabii ki takımların kadrolarının dar veya geniş olmaları şeyi etkileyecektir. Bu hafta tempoları etkileyecektir. Futbol Federasyonu da cumartesi gününe karşılaşmaların büyük bir bölümünü yığmış durumda. Pazar günü pek fazla bir maç yok. Daha doğrusu pazar günü eğer aklımda yanlış kalmadı, bir tek Samsunspor Ankaragücü maçı var pazar günü. Şimdi cumartesi günü program Ankara'da Keçiören Gücü Bandırmaspor maçıyla başlıyor. Siz geçen dediniz ki Bandırmaspor'un futbolunu beğenen varsa taraftarlarından el kaldırsın dediniz. Birkaç tane Bandırmalı arkadaş el kaldırdı. Bize de çok tepki gösterdiler. Çok memnunlarmış Bandırmaspor'un futbolunda.
<laughs> Memnunlarsa diyecek bir şeyimiz yok. Ben o el kaldıranların da memnun olmadığını düşünüyorum. Ama şimdi böyle büyük çoğunluk hep böyledir. Bizim Türk insanının karakteri haline gelmiş o. Bakalım ne olacak, ona göre fikir beyan ederiz. Yani şimdi bakalım ne olacak diye beklersen ata alan Üsküdar'ı geçer. Birileri de sana geçti borun pazarı süre eşeğini Niğde'ye derler tabiri caizse. Onun için Bandırmaspor'un futbolu beni tatmin etmiyor. Beni tatmin etmesi mi gerekir? Etmez tabii. Bakalım ne olacak? Bu maçta Keçiören Gücü'nü favori görüyorum. Çünkü Keçiören Gücü ligde kalmak için bu maçtan 3 puanla ayrılmak isteyecek. Ümraniye'yi kendi sahasında yendi Keçiören Gücü. Bandırma'yı da yeneceğini düşünüyorum.
Aynı saatte Bolu'da bir karşılaşma var. Son haftaların formda diyebileceğimiz takımı, önemli zirvedeki takımları yendi çünkü hep. Boluspor zor gol yiyen ve zor gol atan Adanaspor'la karşılaşacak.
Şimdi Sait Karafırtınalar, hep diyorum ya Adana Spor'la ilgili, Sait Karafırtınalar bir dönem Boluspor'u da çalıştırdı. Bolu kentini ve Boluspor'u yakından tanıyor Sait Karafırtınalar. Bu Adana Spor için bir avantaj olur diye düşünüyorum. Ancak son haftalarda Boluspor'un oynadığı futbola bakarsak haksızlık etmeyelim ki Samsun'dan ayrılan Gökhan Karadeniz'de de anlaştıkları konuşuluyor. Yani devre arasında transfer olacağı konuşuluyor. Gökhan Karadeniz iyi futbolcudur. Gökhan Karadeniz transferi takımın şu an en azından playoff'ları konuşmaya başladığını söylüyor. Yani böyle bir transfer, buna benzer birkaç transfer daha yapmayı düşünüyorsa Boluspor, playoff'u düşünmeye başlamış demektir. Playoff'u hedefleyen bir Boluspor bu maça mutlak 3 puan parolasıyla çıkacaktır. Eğer bir aksilik olmazsa ben Boluspor'u bu maçta favori görüyorum. Ama Adanaspor da puanla dönebilir ama Boluspor'u favori görüyorum bu maçta.
Hocam saat 16'da Tuzla Spor'la Menemen Spor İstanbul'da karşı karşıya gelecek. Biri İstanbul'un, diğeri İzmir'in ilçe takımları. Ne dersiniz?
Vallahi papaz her zaman menemen yemez. Yani biliyorsunuz. <laughs> Şimdi papaz her zaman <laughs> menemen yemez. Yani Tuzla Spor tabii iyi takım. Kötü bir takım değil. Şenol Fidan'la da toparladılar. Ama maçı şimdi Eyüp Stadı'nda oynuyorlar. Baktım bu maç nerede oynanıyor diye. Eyüp, Tuzla nere, Eyüp nere? Yani herhalde bu Tuzla Spor'un da kaderi. Yani buna rağmen yani Tuzla Spor bütün olumsuz faktörleri, hani bizim halkaların tamam olması lazım diyoruz ya, o halkaların birçoğunun eksik olmasına rağmen ligde böyle bir pozisyonda bulunmasını ben başarı olarak görüyorum. Çünkü Tuzla semtini iyi bilirim ben. Semt de eskiden sonra ilçe oldu. Tuzla Spor'un da neye hitap ettiğini biliyorum orada. O sebeple bu maçta Tuzla Spor'u favori görüyorum ama işte bu Menemen Spor'da oyun bozan takımlardan bir tanesi. Oyun bozanlık yapıyor yani. Cenk Laleci ve oyuncuları oyun bozanlık yapıyor. İyi de oyuncular var. Yani istikbal vadeden oyuncular var ki Raşet Kocaeli Spor'la anlaştığı söyleniyor. Kocaeli Spor'a gidecek deniliyor. Ahmet Zagat var. Almanya'dan aldılar. Herhalde 8 gol falan attı şu ana kadar. O da iyi bir oyuncu. Yine bir Lübnanlı, çok genç, 20 yaşında bir sol kanat oyuncuları var. Yani Menemen Spor'un ne yapacağı belli değil. Sağı solu belli değil. Oyun bozanlık edebilir. Tuzla Spor'a bir güzellik yapabilir ama yani baktığımızda güç dengesi itibariyle baktığımızda Tuzla Spor biraz ağır basıyor. Ama 3 neticenin de ortaya çıkabileceği bir maç diye değerlendiriyorum.
Hocam Tuzla Eyüp'e gideceğine Gebze'de falan oynasa ya daha yakın değil mi?
Rekabetleri vardı. Kavga etmişlerdir daha önce. Biz biliyorsunuz Türk futbolunda takımlar, taraftarlar, kulüpler birbirlerine girerler. Ondan sonra da birbirlerine ihtiyaç oldu mu da birbirlerine gidip de ya stadı biz kullanalım, antrenmanı sizin tesislerde yapalım falan filan diyemezler. Herhalde öyle bir durum vardı. Bence yani tabii bir de şimdi günahını almayalım Tuzla'nın da Gebze'nin de biliyorsun TFF birincilik standartları var. Passolig'le bilet satılıyor ve türbüne giriş, stada giriş bu konulan yerleştirilen gişeler, elektronik okuyucular sayesinde oluyor. Yani bir takım kriterleri var TFF birincilik maçlarının oynanacağı. Zannediyorum o civarda ki statların hiçbiri herhalde Ümraniye hariç, geçen sene bir de Sancaktepe vardı zannedersem. O statlar hariç onlar da izin vermiyorlardı büyük ihtimalle zemin bozulacak diye fazla maç oynanmasına. O statlar hariç TFF birincilik standartlarını taşıyan stat yok. Geldiler Vefa stadına yerleştiler. Baktılar Vefa stadında da işte saha bozuldu. Orada 40 tane takım idman yapar, maç yaparsa şimdi de Eyüp'e geldiler. Eyüp'ün başkanı eski, yani Eyüp'ün başkanının, kulüp başkanının Tuzla Spor'la bir alakası var yani. Tuzla Spor'a da sponsor falan olmuştu. Biliyorsun ilk önce Tuzla Spor çıktı TFF 1. Lig'e. Ertesi sene Eyüp çıktı. Tuzla Spor'u 2. Lig'de şampiyon yapan oyuncuların neredeyse tamamı Eyüp'e geldiler. Eyüp'ü de ertesi sene şampiyon yaptılar. Yani Eyüp'le aralarında böyle bir bağlantı var. Zannediyorum başkan, Eyüp'ün başkanı bu bağlantı sebebiyle Eyüp sahasında bu maçın oynanmasına ya da Tuzla'nın maçlarının oynanmasına izin verdi diye düşünüyorum.
Cumartesi akşamı 3 tane güzel maç var hocam. Bunların içinden en güzellerden bir tanesi bence Bursa'da oynanacak. Bursaspor'la Manisa FK karşı karşıya gelecek. Her iki takımdan Bursaspor çok istikrarsız sonuçlar alıyor. Ama karşısında biraz yumuşak bir takım bulursa da güzel top oynuyor Bursaspor. Manisa FK da son haftalarda biraz daha hani gücünü zorlamaya başladı diyelim.
Şimdi şöyle söyleyelim. Manisa FK ve Bursaspor birbirine benziyor. Her iki takım da kulüp yönetimi olarak kötü yönetiliyor. İyi futbolcular var her iki takımda da. İyi teknik adamlar yok. İkisi de üçer tane teknik adam değiştirdiler. Yani birbirlerine çok benzer takımlar. Ve sahada istikrarlı bir futbol ortaya koyamıyorlar. Şimdi geçtiğimiz hafta zor da olsa Manisa FK Kocaelispor'u yendi.
Bursaspor Denizli'de Denizli'ye daha üstün bir futbol oynayarak, çok da gol kaçırarak net bir skorla galip geldi. Şimdi bu Bursasporlu oyuncuları bu maç için motive etmiş olabilir. Bir de Bursaspor yönetimi taraftarıyla barışmak için bir problem var arada. Böyle bir sıkıntılı bir durum var. Bütün maç biletlerini 5 liraya indirdi bildiğim kadarıyla, çoğunlukla tribünleri 5 lira oluyor. Ve taraftar önce gelirse onlara ikramlarda bulunacaklar. Taraftarın gönlünü alacaklar. Tribünlere taraftarları çekmek istiyorlar. Yani böyle birçok neden birleşip Bursaspor bu maç için havaya girebilir ve Manisa FK'yı yenebilir. Çünkü Manisa FK taraftar desteği olmayan, taraftar desteği olmadığı için de bir camiadır o. Havaya giremeyen. Şimdi futbolun bir tarafı da böyle havaya girmek. Yani böyle bir atmosfere ulaşmak. Onun için Bursaspor'u bu maçta bu gelişmeler sebebiyle daha önde favori görüyorum. Kendi sahasında yenmek, kazanmak, o da kendini en azından playoff sahtında bir sıraya sokmak isteyecek. Onun için bu maçın favorisi bence Bursaspor diye düşünüyorum.
Hocam İstanbul'un iki yaralı takımı İstanbulspor'la Eyüpspor cumartesi günü saat 19'da karşı karşıya gelecekler.
Evet. İstanbulspor tabii Eyüp takımının bütün İstanbul takımlarıyla bir çekişmesi vardır. Yıllardır vardır bu. Ve Eyüp takımı bu İstanbul takımlarını daima yenmiştir. En kötü anında bile yenmiştir. Çünkü Eyüp takımının seyircisi vardır, stadı vardır. Özellikle kendi saha ve seyircisi önünde oynadığı maçlarda rakibi bozmuştur ve galibiyetler elde etmiştir. Şimdi İstanbulspor'la bu Eyüp arasındaki rekabet bu maçta da görülür. Ve bu şimdi İstanbulspor takımı iyi bir takım. Bakmayın, güçlü bir takım. İyi top oynuyor. Geçen seneki havasını yakalamaya çalışıyor. Benim çok beğendiğim oyuncular var. Hatta yani ben İzmir'de Altay'ı takip ediyorum biliyorsunuz. Altay'ın maçlarına gidiyorum. Mesela ikinci İstanbulspor takımında 2-3 oyuncu var ki mutlaka ben Altay'ın onları transfer etmesini isterim. Yani onu söyleyeyim. Yani İstanbulspor iyi takım. O gözle seyrediyorum. Mesela geçen sene de Wellington vardı. Altay'ın stoperleri yok bu sene. Bir stoper aldılar. Wellington olsaydı Altay'da banko oynardı. Bir tek biraz ağır kalıyordu. O ağırlığını da idmanları değiştirerek ve idmanları geliştirerek yaptığı takdirde Wellington stoperde oynardı. Şimdi İstanbulspor'da böyle iyi futbolcular var. Benim de dikkatle seyrettiğim. Ve ligde süratli top oynayan, birinci bölgeden üçüncü bölgeye süratle topu aktarabilen bir takım.
Eyüpspor'da bir havası vardı. O havası dağıldı mağlubiyetle. Son maçta aldığı mağlubiyetle. Bir de oynamadı bu hafta. Bay geçti zannedersem Eyüp takımı. Şimdi nasıl sahada futbol oynayacak göreceğiz. Ama İstanbulspor'la Eyüp arasındaki maç çok zevkli geçmeye aday bir maç. Futbol açısından öyle olacağını düşünüyorum. Favori kim derseniz favorisi olmayan bir maç. 3 neticede ortaya çıkabilir bu maç.
Hocam Balıkesir'de ligin dibindeki Balıkesirspor, çıkış arayan Balıkesirspor son haftalarda zirve yarışından arka arkaya aldığı yaralarla kopmamaya artık bundan sonra gayret edecek olan Ümraniyespor'u misafir edecek hocam.
Evet. Şimdi Giray Bulak'ın bu hafta, yani dün yaptığı veya bugün yaptığı bir basın toplantısı var. Balıkesir'de medyayı topluyor. Medyada ilgi gösteriyor. Diyor ki Ümraniye'yi yeneceğiz. Şimdi Ümraniye'yi yeneceğiz diye Giray Bulak'ı ve Manisalı futbolcuları düşündürten bir tablo var. O da Ümraniye'nin son haftalardaki düşüşü. Gözüne kestirmişler yani. Balıkesir'in de bir direnci geldi. Direniyor. Yani Ankaragücü karşısında 10 kişi kalmasına rağmen Ankaragücü'ne kök söktürdü diyebilirim Balıkesirspor için yani. Şimdi bunları düşünmeye başlayan bir Balıkesirspor var. Gözüne kestirmiş Ümraniye'yi. Yenmek istiyor. Yenmeye çalışacak. Bakalım Ümraniye de buna nasıl tepki verecek? Merak ediyorum. Ancak şunu söyleyeyim, yani 3 neticenin ortaya çıkabileceği bir maç. Balıkesir bu maçta dönüşe geçebilir. Beraberlik de olabilir. Ümraniye galip de gelebilir. Ama iyi maç olacak. Ümraniye'nin çok iyi hazırlık yapması lazım. Karşısında çok dirençli bir Balıkesirspor bulacak.
Hocam pazar günü de haftanın maçı belki de Samsunspor'la Ankaragücü arasında oynanacak. Ankaragücü liderlik koltuğuna oturdu fakat oynadığı futbolla yani taraftarını da çok memnun etmiyor. Fakat zirvedeki yerini de tabii ki korumak istiyor. Zor bir deplasmana geldiğinde muhakkak farkında olan bir takım. Samsunspor ise arka arkaya aldığı galibiyetlerle tekrar moral buldu. İlk altı potasına girdi ve şimdi lideri devirip başka hesaplar yapabilir miyim diye sahaya çıkacak. Şehirde de hiç sezonun ilk haftasından beri olmadık bir biçimde bir motivasyon var. Seyircinin maça gelmesi yönünde yoğun bir kampanya yürütülüyor ve zannediyorum karşılık da görüyor.
Evet. Yasin Öztekin de takım kaptanı olarak Samsunspor taraftarını tribüne davet etti. Şimdi benim böyle bazı haftalar söylediğim bir söz var takımlar için. Mesela geçen hafta Erzurumspor için söylemiştim. Ya kardeşim, hatta Erzurumspor için Bolu maçında da söylemiştim. Başka takımlar için de söylüyorum. Şampiyon olacaksan rakibini pataküte yeneceksin.
İşte Samsunspor eline fırsat gelmiş, koz gelmiş. Lamı cimi bahanesi yok. Kardeşim sen Süper Lig'e çıkmak istiyorsan, bundan sonraki haftalar iddianı sürdürmek istiyorsan bu Ankaragücü takımını yeneceksin kendi sahasında. Lamı cimi yok. Hem de öyle 2-0, 3-0, 4-0 gibi net bir skorla yeneceksin. Ha, yenemiyorsan sıkıntı, problem. Kötü futbol, iyi futbol ben onu bilmem. Hatice'ye puan vermiyorlar. Neticeye puan veriyorlar. Türk futbolunun meşhur lafıdır. Tamam. Kötü oyna ama kazan. 3 puanı cebine koy, yoluna devam et. İşte Samsunspor'un bu maçta yapacağı şey bu. Yapamıyorsan da sızlanma kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Kendi bütün şey senin eline geçmiş. Kozlar senin eline geçmiş. Tribüne gelecek seyirci. Takımın geçen hafta galip. Motivasyonu var. Ankaragücü futbol oynamıyor. Yeneceksin kardeşim. Samsunspor'u. Yenemiyorsan artık bizim konuşacak bir şey yok. Yani bir şey söyleyeceğiniz bir şey yok. Yok efendim hakem vermedi de işte efendim biz işte gol kaçırdık da direkleri dövdük. Ya bunlar bahane değil kardeşim. İşte öyle maçlar vardır ki o maçları alacaksın. İşte Ankaragücü maçı, Samsunspor Ankaragücü maçı Samsunspor açısından böyle bir maç. Alacaksın bu maçı.
Kırılma maçı diyebilir miyiz hocam? Yoksa diyemem.
Yok, kırılma maçı diyemem. Yani kırılma maçı diyemem. Samsunspor'un kırılacak bir tarafı yok yani. Ya belli yani. Durumu belli yani. Takım belli. Hemen öyle havaya girmeyin yani. İte kaka yani gidiyor iş yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu iş Ankaragücü'nü yeneceksin. Tamam, yani böyle teker teker düşüneceksin bu işleri. Önüne fırsat gelince değerlendireceksin. Samsunspor'un devre arasına kadar bir şeyi var. Süresi var. Devre arasında transfer yapacak. Yoksa bu Samsunspor takımı götüremez. Mümkün değil. Yani mümkün değil. Kendimizi kandırmayalım. Bu Samsunspor'un kadrosu götüremez. Geçen haftalarda bunu konuştuk. Çok transfer yapması lazım. Nasıl transfer yapması gerektiğini de söyledim. Onun için Samsunspor'a favoridir diyemiyorum. Ama Samsunspor'un bu maçta galibiyet alması gerekir diye düşünüyorum. Ankaragücü'nün bu maçta galip gelebileceğini düşünmüyorum şahsen. Yani yanılabilirim ama galip geleceğini düşünmüyorum. Yani Ankaragücü'nün formatı bozuk, formatı. Yani sahada kurgusu ve formatı bozuk. Allah yardımcıları olsun. Ama Samsunspor'un maçı alması lazım. Yani bu maç hakkında netice tahmininde bulunmuyor. Samsunspor'un maçı alması lazım. Ankaragücü bana göre Samsunspor'u yenemez. Beraberlik her iki takımın da işine yaramaz ama biraz Ankaragücü'nün şeyine uygundur. Yani menfaatlerine uygundur berabere kalmak.
Anladım.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Tabii hemen arkasından salı günü de şey başlayacak. Hani bu haftanın ikinci haftası başlayacak. Bu hafta 3 tane şey var. Bir haftada 3 hafta oynayacağız. Belki de tek tek baktığımızda çok anlamlı olmasa da üçlü birden yapınca hızlandırılmış çekim gibi 3 haftalık programı bir haftanın içerisinde 10 günün içerisinde sıkıştırınca belki de ligin tablosunda enteresan şeyler görebiliriz.
Evet.
Tabii önümüzdeki günler gösterecek. Bu seri karşılaşmalar nasıl takımlar için avantajlıdır, nasıl takımlar için dezavantajlıdır diye sorayım.
Vallahi yani kadrosunu kurmuş, rotasyon yaptığında da oyuncularından verim alabilen derinlik sahibi kadrolar için pek fazla bir şey ifade etmez. Ancak bir şey söyleyeyim, yani bu hafta oynanacak maçlar önemli değil. Salı günü hafta içinde oynanacak, salı, çarşamba, perşembe oynanacak maçlar. Ondan sonra önümüzdeki cuma, cumartesi, pazartesi oynanacak maçlar çok farklı skorların alınmasına sebebiyet verebilir. Çünkü bizim takımlarımız böyle 2-3 günde maç yapmaya aynı kadrolarla alışık değiller. Futbolcunun fiziği bunu kaldırmıyor. Sakatlıklar olabilir, cezalar olabilir, sürpriz sonuçlar olabilir. Bu hafta değil ama. Önümüzdeki hafta arasında oynanacak ve önümüzdeki haftanın sonunda oynanacak olan maçlarda bunu görebiliriz. Bu hafta ortaya çıkacak tablodan sonra da hafta arası ve hafta sonu oynanacak maçları daha sağlıklı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ama yani bütün takımlarda gördüğüm sıkıntı kadro zafiyetinin olması. Rotasyona doğru tepkiler veremeyebilir takımlar. Yani bir veya iki takım var bu doğru rotasyonu kaldırabilecek ligde. Burada tabii teknik adamların da şeyi ortaya girecek, ortaya çıkacak. Yani performansı da ortaya çıkacak ve kalitesi ortaya çıkacak. Ama takımlar bence zor bir periyoda girmişler. Yani bir haftada 3 maç oynamak bizim takımları çok zorlar. Zor bir periyoda girmişler. Hepsine sakatlıksız, cezasız, kavgasız, dövüşsüz, istedikleri sonucu aldıkları maçlar diliyorum. Bu maçlarda başarılar diliyorum bütün takımlara.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Tabii ki pazartesi günü yapacağımız yayında bu haftanın, yani bu cumartesi pazar, cuma cumartesi pazar oynanacak olan karşılaşmaları yorumlarken artık sonraki haftanın maç tahminlerini de hemen aynı program içinde pazartesi günü sıkıştırırız.
Evet.
Böyle sıkıştırıp.
Şimdi benim bir bardağım var. Bu bardağı bu yazı için aldım. Su içiyorum bununla. Okuyabiliyorsanız siz oradan. Diyor ki umudunu kaybetme. Bütün takımlar sonuç ne olursa olsun umutlarını kaybetmesin diyor.
Evet, çok güzel bir mesajdan kapattık efendim programı. Özcan Hocama çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Kazasız, belasız, sakatlıksız güzel bir futbol haftası diliyorum herkese. Yeniden görüşmek üzere efendim. Hepinize sevgiler, saygılar.